Biliyorsunuz bu kampımız bahsettiğiniz gibi farklı disiplinlerden gelen kişilerde. Şu an yürüttüğünüz kamplarımızın dışında. Burada yazılım dünyasına ya da architect bünyesinde farklı bir perspektif getireceğine inanıyor musunuz bu arkadaşlar? Çünkü içeride belki bir kimya mühendisi de ya da bir fen edebiyat mezunu, yani bir bilgisayar mühendisi dışındaki, matematik mühendisi dışındaki bölümlerden biz tercih ettik. Nasıl bir farklılık sağlar bu arkadaşlar? Böyle potansiyel var mıdır? Biraz değerlendirmenizi almak isterim.
Tabii ki. Şimdi bize başlayan arkadaşlarımız tabii eğitim programlarını yakın bir zaman içerisinde tamamladılar. Şu anda aslında içeri yeni girdiler ve o öğrenme süreci biraz daha devam ediyor. Ama gün sonunda şu beklentimiz, programın başındaki motivasyonumuz kaybolmuş değil. Farklı disiplinlerin, çünkü bizim yazılım dünyası aslında bir problem çözme metodolojisine dayanıyor. Konuyu ne kadar farklı ele alabiliyorsanız açıkçası bir yazılımı daha o kadar işler hale getirebilmek ya da bir ürünü daha çalışabilir hale getirmek mümkün. Hep eski öğretilerde anlatılır. Yani aslında bir insanın aklına fikir getiren konunun beyninde dalgalanan ağaç dallarının birbirine çarpması eseri bir fikir meydana gelir. Ve bu genelde birisi elma ağacıysa diğeri kiraz ağacı olur ve bu iki şey birleştiğinde bambaşka bir şey ortaya konulur. Bizim açıkçası arkadaşlarla alakalı temennimiz de bu yönde. Farklı disiplinlerden gelmiş, işte tıp, inşaat, işte mekatronik, fen, edebiyat, bu alanlardan gelmiş arkadaşların bu bilgileriyle buradaki öğrenimlerini bir araya getirdiğinde biz açıkçası konuya farklı bakış açıları kazandırmasını düşünüyoruz. Aslında iki tane çalışmanın eseridir bu çalışma. Bir tanesi az önce de ifade ettiğimiz, yani pandemi sonrası da bilgi teknolojileri alanında bir takım kaynak tamamlama, buraya daha fazla kaynak kazandırma. Aynı zamanda da aslında bazı sektörlerin yavaş yavaş zayıfladığını görüyoruz. Ya biz bu genç yetenekleri açıkçası hem yazılımda değerlendirmek istiyoruz, orada katkı sağlamalarını istiyoruz. Hem de bu bilgileri harmanlayabilirlerse bize çok daha farklı fikirler, yeni inovatif buluşlarla döneceklerine inancımız tam bu konuda. Ki asıl az önce birkaç defa ifade ettik diye söylüyorum. Yani hep inşaat mühendislerinden bir grup öğrencimiz de vardı. Biz hep aslında yazılımı bir şekilde Yani mimari olarak tanımlıyoruz. Burada bir inşaat projesi gibi odaları, yazılımları, modülleri aslında biz bir siteyi inşa ederken gerçek bir site, yani toprağın üstüne yapılan bir siteden aslında çok da farklı olmadığını görüyoruz. Ya bu noktada arkadaşların konuya ısınması, algılamaları, somut bir şeyle soyut bir dünyayı bir araya getirmeleri onlar için daha kolay olmuş oluyor. Dediğim gibi biraz erken ama ümit varız. İleride bu arkadaşlarımızdan çok ciddi katkılar alacağımıza inanıyoruz inşallah.
Evet. Ben merak ediyorum, merakla bekliyorum gerçekten bu arkadaşlarımızdan nasıl cevherler çıkacak Arkitekt bünyesinde. Umarım şahitlik ederiz bu sürece.